Evet arkadaşlar, DoctorDonate YouTube kanalında yine bir canlı yayında sizlerle birlikte olmanın haklı mutlu gururunu yaşıyoruz. Ve arkadaşlar hemen başlıyoruz. Sevgili kardeşimiz Hüseyin şu an benim yanımda. Kendisinde kurbağacık kostümü var. Hadi bakalım başlayalım. Evet Hüseyin, Benimle Oyna serisinde yine benim yanımdasın. Bu seriyi severek takip ediyorsun ve her zaman benimle oynuyorsun.
Evet abi.
Benimle oynamak isteyen kardeşlerimiz neler yapmalı? Buradan canlı yayından söyler misin?
Abi Discord'a gelip abi. Abi ben söyleyemeyeceğim ya, yemek yiyorum.
Yemek mi yiyorsun? Ha, afiyet olsun, hadi bakalım.
Yemek ağzım dolu da abi.
Evet, Hüseyin Discord'a geldi arkadaşlar ve bizimle oynamak istediğini söyledi ve sonra benimle oynadı. Benimle Oyna serisinde siz de bizimle oynamak için aramıza katılabilirsiniz.
Team match, let's go.
Sevgili Hüseyin kardeşimiz şu anda 4 numarada. Hadi bakalım, Benimle Oyna serisi başlıyor.
Clear.
The blue team has scored for the first time.
Hüseyin sol tarafa geç Hüseyin.
Target down.
<clears throat> Ne oluyor oğlum orada, ne yapıyorsunuz? Parti mi yapıyorsunuz lan orada? He? Benden habersiz parti olur mu lan tosunlarım? Sen bir öl hele bir.
Dead.
Sen bir öl bakayım.
Cover me.
Bunlar benden habersiz parti yapıyorsunuz öyle mi siz?
Enemy down.
Dur ben size bir yardımcı olayım.
Killing spree for the blue team!
Abi bu nasıl bir hile lan? Kremeş nasıl bir hilesin oğlum sen? Ha? Acayip hileler ya. Seni havada patlatacağım oğlum.
Expired. Reloading. Target down.
Seni de bir havada patlatayım. Ulan bu Göker'le Kremeş'te bir sıkıntı var ama hadi neyse. Arkadaşlar karşı tarafta iki tane hile var. DoctorDonate YouTube kanalında Benimle Oyna serisi için video kaydı alıyoruz. Sol taraftan giderseniz adamları rahat yeneriz arkadaşlar. Yok buradan sağdan devam ederseniz hileciler sizi böyle öldürür gördüğünüz gibi.
Clear.
Ondan sonra da oyunu kaybederiz. Tamam mı kardeşlerim? Benden söylemesi.
Dead. Expired. Enemy down.
The blue team is in the lead.
Killing spree for the blue team!
Önünüzdeki adamı öldürdüm. Önünüzdeki adamı öldürdüm.
Target down.
Çıkın soldan çıkın. Önünüzdeki adamı öldürdüm. Hüseyin soldan çık abicim. Evet arkadaşlar, siz de DoctorDonate YouTube kanalında benimle oyna serisi videolarda bizimle oynayabilmek için kanalımıza katılmayı ve abone olmayı unutmayın.
Nice shot.
Tabii ki hangarda çok fazla hileye denk geliyoruz ama hileciler bizim işimiz. Ve benimle oyna serisinde sizlerle birlikte bunların içinden geçeceğiz arkadaşlar. Abi nasıl adamlar beraberlik sağlıyor ya. Hüseyin çıkmayın bari ya. Adamlar öne geçti ya la.
Target down. Expired.
Evet biz öne geçtik. Tekrar onlar geldi. Ya çocuk, yanımızdaki çocuklar çok kötü arkadaşlar ya.
Dead.
Yanımızdaki çocuklar hiç oynayamıyorlar ya.
Kill. Great. You're about to win.
Gidip orayı tek tek temizlemek lazım.
The blue team is about to win! Killing spree for the blue team!
Reloading.
Üf, oğlum oraya niye bomba atıyorsunuz lan?
Clear. Blue team victory.
Bu ne ya abi, adamları zorla oyunu kaybettireceklerdi ya. Oğlum nasıl oyun oynuyorsunuz lan? Allah Allah. Zorla oyunu vereceklerdi ya. Evet arkadaşlar gerçekten zor oluyor ya. Şuna bak, 4 kill 4 kill ya. Adamlar hiç oyun oynamamış. Evet arkadaşlar, benimle oyna serisinin ikinci oyununa geçelim. Hüseyin aferin koçum. Sen iyi oynamışsın da adamlar oynayamamış. Hadi bakalım. Herhalde işi var Hüseyin'in. Bu kim la? Evet başla.
Arkadaşlar dediğim gibi Benimle Oyna serisinde yer almak için kanala abone olup takipçi olmanız yeterli. Ve mutlaka arkadaşlar Discord sayfamıza gelip kendinizi tanıtmanız lazım. Discord adresimizde Benimle Oyna diye bir köşe var. Oraya adınızı, soyadınızı, kim olduğunuzu, oyuncu adınızı yazarak bizimle oynayabiliyorsunuz. Selamun aleyküm arkadaşlar. DoctorDonate YouTube kanalında Benimle Oyna serisi video kaydında bizimle birliktesiniz. 4 numaralı kardeşim Hüseyin'le birlikteyiz. Sol taraftan giderseniz mükemmel olur. Hadi bakalım, başarılar, iyi oyunlar.
Team match, let's go.
The blue team has scored for the first time.
Haydi. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım.
Nice shot!
Kardeşim ölmeyi düşünüyor musun acaba? Kardeş de ölmeyi... Bu ne oğlum ya? Bunlar niye ölmeyi düşünmüyorlar abi? Bunun... Nasıl bir şeysiniz lan siz? Allah Allah. Ölmüyorlar arkadaşlar. Yapacak bir şey yok ya. Adamlar...
Killing spree for the red team.
Yok abi, ölmüyor ya adam.
Killing spree for the red team. The red team is in the lead.
Reloading! Target down! Nice shot! Cover me! Enemy down! Reloading!
Yok abi, ölmüyor. Çocuklar da maşallah acayip ölüyor.
Dead.
Killing spree for the red team!
No mercy. Cover me. Kill. Expired. Reloading. Be careful. You're losing the game.
Ölmüyorlar arkadaşlar ya.
The red team is about to win!
Clear. Kill. Cover me.
Abi nereden öldürüyor ya? Ulan <laughs> oğlum ben neredeyim? Oradan beni nasıl öldürüyorsun ya?
Expired. Red team victory.
Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar çok fena hile ya bunlar. Abi şuna bak ya. 2 kill 4 kill. <laughs> Arasını arasını. Arkadaşlar çocuklar hiç kill alamıyor ya. Kill alamıyor ya. Neyse. Hüseyin'i çıkartak da. 2 kill almış ya çocuk. <laughs> 2 kill. Hüseyin kardeşim bir müsaade et de oyunu winle tamamlayalım. Hadi görüşürüz bakalım. <laughs> Arkadaşlar işte benimle oyna serisinin böyle bir sakıncası var. Yani 2 kill alıyor ya çocuk. 4 kill alıyor ya. Ulan çıkma oğlum, bari çıkma da biz oynayalım ya. Evet arkadaşlar, benimle oynanın son videosu. 2 kill almış ya çocuk. Acayip hileler azıttı ya. Vallahi billahi. Mümkün olduğunca hızlı bitireceğim. İşte yanımızda birisi varken oynamak çok zor arkadaşlar.
Team match, let's go.
Yani sizinle oynayalım, tamam oynayalım ama şimdi bizim oynadığımız oyunlarda hileler denk geliyor.
First point for the red team!
Al adam direkt kafadan vuruyor. Şimdi sen bu oyunda 2 kill alırsan abi benim o oyunu kazanma şansım 0. Sen 2 kill alıp da 2'de 1'de gidip de ölürsen adama bak. Adama bak, adamın nerede? Baba bak, harekete bak. Harekete bak. Hileyi görüyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Expired.
Adam ne biçim hile ya? Bak bak bak, hileye bak, hileye bak.
Kill. Cover me.
Hileye bak.
Clear! Reloading! Kill! Cover me! Enemy down!
Vay be, hileyi gördünüz değil mi arkadaşlar? Taşın üzerine nasıl çıktığını gördünüz mü? Bildiğiniz uçarak çıkıyor.
Nice shot!
Şunlarda bir şey yok. Şurada bir tane var, onda ciddi hile var ya.
Kill! Reloading! No mercy!
Kardeş popon gözüküyor.
Cover me!
Oğlum bu nasıl elbise lan?
Expired!
The blue team is in the lead.
Tövbe estağfurullah ya Rabbim sen. İzmitçim bak. Seni var ya duman ederim.
Clear! Reloading! Expired! Cover me! No mercy! Expired!
Evet, 30'a 19, çok hızlı bitireceğim ya bu oyunu. Çok hızlı bitirmem lazım.
Great! You're about to win!
The blue team is about to win. Killing spree for the blue team!
Dead! Clear! Blue team victory!
Evet, çok hızlı bitirdik arkadaşlar. 40'a 21. MVP'yiz gördüğünüz gibi. Bütün maçlarda MVP'dik ama bu şekilde oldu. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka Benimle Oyna serisinde sizler de 1-2 turda olsa oynayabilirsiniz. Hadi eyvallah, görüşürüz arkadaşlar.